Ay <laughs> şey <laughs> e, kapıyı açıp da yanıma gelsene hadi. Hadi gelsene gelsene.
Ben neredeyim la böyle? Sen de kimsin?
<laughs> Nerede olacaksın? Deliler Hastanesi'ndesin artık. <laughs>
Tamam birazcık kafayı yemiş olabilirim ama o kadar da delirmedim ben. Ben deli değilim.
Ben deli değilim. Ben deli değilim.
Ben deli değilim. Ben deli değilim ama beni buraya neden getirdiler la? Bunların kesin bir bildiği var arkadaşlar. Benden faydalanacaklar. Bende bir ışık görmüş bunlar. <laughs> Hemen şöyle kapımızı açarak başlayalım bakalım arkadaşlar kaçmaya. Akıl hastanesinde benim ne işim var la? Benim gibi akıllı bir insan ne işi var acaba? <laughs> Bunlar da böyle zırıl zırıl alo arkadaşlar. Kardeş derdiniz ne la sizin? Alo. Peki senin senin bunlar kaç kişi la böyle? Hepsi de birbirine benziyor arkadaşlar bunların. Bunlara durup da teselli vermek istedim ama benim hemen gitmem lazım gençler. O yüzden de kusura bakmayın anam anam. <laughs> Oğlum ya ben sadece buradan geçip gidiyordum. Bunların da timsah gözyaşları varmış arkadaşlar. İnanmamak lazım. Hemen şöyle şunların arasından güzel bir şekilde geçelim. Beni oyalamayın lütfen. Oyalamayın yani. Gözyaşlarınıza da inanmam. Hemen şöyle arkadaşlar kapımızdan geçip de gidelim bakalım. Ablacığım gel. Gel beraberce gidelim. Birbirimizi koruruz. Burada sanırsam arkadaşlar bunlara eziyet mi çektirmiştir? Elektrik mi vermiştir? Bir şey yapmışlar. Kesin bir şey yapmışlar. Bunlar durduk yere ağlamıyor. O yüzden de benim hemen buradan kaçmam lazım. Hemen şöyle geçelim. Sizler de videoyu beğenin. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Şu kıstırgaçlara yakalanmadan hemen geçtim buradan. Şuradan da geçelim. Şurada kalksın. Buradan da geçelim. Aha ablamız gitmiş. Ablamız beni yarı yolda bıraktı gitti valla. Gerçi yarı yolda daha varmadık ama olsun. Olsun. <laughs> Hemen şunlara da yakalanmadan geçelim arkadaşlar. Her yere böyle engeller koymuşlar kaçamayalım diye ama ben bütün engelleri aşarım. Üstesinden gelirim her şeyi. Gelirim de. Valla böyle lavlar falan da koymuşlar arkadaşlar. İlginç yani ilginç. Hastanede böyle şeylerin ne işi var lan? Alo. Kendinize gelin lütfen. Kendinize gelin. <laughs> Şuralardan da güzel bir şekilde atlayalım arkadaşlar. Kapıdan girelim. Yine bir karanlık bir şey var. Buralarda bir şey olsa gerek. Anam elinde testere var. Testere var. Dur kardeş. Dur kafayı yemişsin tamam ama ben de sendenim. Ben de sendenim. Ben de kafayı yedim. <laughs> Buna da yakalandık ya. Buna da yakalandık arkadaşlar. Bu sefer daha dikkatli bir şekilde geçmem lazım. Nereden gideceğim ama? Nereden gitmem lazım bilmiyorum. Hemen arkamızda takılıyor bu bizim. Hoppa şurada gel, şurada gel. Şuradan hemen geçmem lazım. Gelme. Gelme lütfen. Gelme yani. Kardeş beraberiz. Yan yanayız. Biriz hepimiz hepimiz şöyle geçmem lazım. Hoppa buradan da geçtim arkadaşlar. Bunu da atlattık sanırsam. Daha da gelmez peşimizden. Hemen şöyle merdivenden çıkalım. Kaçalım buralardan ya. Herkes kafa yemiş. Bana da kafa yedirecekler vallahi ya. Zaten yemişim de. Yani biraz da olsa var. Biraz da olsa aklımız yerinde. <laughs> Onu da kaybetmeden hemen şöyle.
Ee, geçelim geçelim arkadaşlar. Oğlum. Oğlum bunlar da böyle daracık yapmışlar arkadaşlar buraları. Düşmeden geçmek biraz zor gibi. Şöyle zıplayalım bu sefer. Az önce yürüyerek geçmek istemiştim ben ama zıplamak gerekiyor bu sanırsam. Hoppa, buraya da geçtik. Hemen kapımızdan devam edelim. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor bana. Sanırsam bunlar beni arkaya doğru itekliyor arkadaşlar. Pervaneler o kadar güçlü mü la? İnsanları itekleyecek kadar. Vallahi güzel yapmışlar arkadaşlar. Burayı da beğendim. Şuradan merdiven yapmışlar. Kapı yapmışlar. Kapıdan mı gitsek merdivenden mi diyeceğim de. Mecburen sanırsam merdivenden çıkmak zorundayız. Hemen şöyle geçtim. Yolumuza gidelim. Ana bu ne lan? Yani kapıyı açsaydınız buradan gitseydik. Vallahi değişik değişik şeyler yapıyorlar arkadaşlar. Sinir oluyorum ya böyle olunca. Burası kapalı sanırsam. Hemen şurada bir tane daha merdiven koymuşlar. Oradaki merdivenden de yukarı çıkalım bakalım. Her defasında da böyle bir yerlere tırmanıyoruz ama inşallah buralardan güzel bir şekilde çıkarız dedim ki sanırsam dışarı geldik arkadaşlar. Artık dışarı geldik, hastanede değiliz. Hemen şuradan yoluma devam edeceğim. Başıma bela gelecek sanırsam. Yine başıma bela gelecek gibi hissediyorum. Bunların arasında bir şey olsa gerek. Çünkü bunlarda bir şey oluyor arkadaşlar. Genelde hep dışarı çıktığımız zaman başımıza bela geliyor. Karanlık olduğuna da göre kesin bir şeyler gelecek buradan. Neredesin? Alo kardeş neredesin? Anam buradaymış. Buradaymış. Hemen şöyle gitmem lazım arkadaşlar. Bu korkulun ne işi var lan burada? Vallahi korkuluk peşime takıldı arkadaşlar. Ve şöyle hop hop. Hoppa hoppa. <laughs> Yine yakaladık ya. Yine yakaladık arkadaşlar. Hepsine yakalanmadan herhalde buralardan gidemeyeceğiz. Önümü de zor görüyorum zaten. Nereden gideceğim ki ben? Ne yapsam ne etsem bilemedim arkadaşlar. Şöyle döndüm burada. Öbür tarafta yol yok diye bu hala benim peşimde. Oğlum bir git ya. Bir git Allah'ını seversen. Git de korkuluk işini yap diyeceğim de burası çıkmıyor. Çıkmıyor burası. Buradan gidilmiyor mu? <laughs> Bir defa daha yakaladık arkadaşlar bura. Bu sefer nereden gideceğim ben bilmiyorum ki ama ya. Kafayı yedirecekler bana. Vallahi kafayı yiyeceğim. Buradan geldik. Şurası çıkmazdı zaten. Şuradan devam edeceğim. O bir tarafa doğru döndüm. Şuradan aa, öbür tarafa doğru dönmemem lazım. Sarısı arkadaşlar hemen şuradan geçtim. Şöyle şuradan devam edelim bakalım. Sarısa buldum. Bu sefer yakalanmadan yolumuzu bulduk arkadaşlar. Bulduk bulmasın ama şimdi de bir evin içerisine girmek zorundayız. Yani ben gelmesem olmuyor mu? Ben dışarı çıktık diye sevmiştim ama ya. Yapmayın bana böyle şeyler. Tekrardan bir tane daha kapı yapmışlar. Oradan da geçelim bakalım. Geçmez olaydım. Geçmez olaydım. O da ne lan öyle? Bir sürü kişi öldürmüşler arkadaşlar. Buralara koymuşlar. Hatta ikisinin de iskeleti gelmiş artık. Bunlara dokunmadan geçmemiz lazım sanırsam. Geçersek ölür müyüz ki ya kardeş? Kardeş yani ben geçersem yaşamıyorsunuz değil mi? Bana öyle taklit falan yapmıyorsunuz lan. Oğlum. Alo. Uyansanız anam. Ana. Ne oldu lan öyle? Ben hangisini dedim ki ben bir şey anlamadım. Vallahi arkadaşlar onlara değmeden geçmemiz lazım. Şöyle daha dikkatli bir şekilde hoppa bunlarla konuşmayacağım. Bunlarla sohbet etmeden geçmem lazım. Yoksa kafayı yiyeceğim. Az kaldı ölüyle konuşuyor diye benimle dalga geçecekler lan. Arkadaşlar benimle dalga geçecek ya. <laughs> Ee, oğlum, oğlum bu ne lan? Abo, abo arkadaşlar hepsini oltaya takmışlar la böyle. Balık misali yani bunlar, Allah kurtarsın kardeş. Allah kurtarsın benim bunlar yakalanmadan hemen geçmem lazım. Şöyle biraz daha uzaklaştırdım arkadaşlar. Hoppa şuradan geçtik. Kapı nerede burada kardeş? Aa buldum. Kapıyı buldum. Hemen kapıya doğru gitmem lazım. Durun. Sakin olun, sakin olun. Hoppa. Geçtim bunlardan geçtim arkadaşlar. Hemen şöyle kapımızdan girelim. Buralarda bir şey olacak sanırsam. Allah Allah dur abla abla dur abla dur. Abla dur gelme. Aa. <laughs> Yani a, a, bir dur ya, bir dur Allah'ını seversin. Bir nefes alsaydım ya. Dakika başı gelip gelip duruyorsun. Ablacığım dur. Sakin ol, ben hemen şuradan geçeceğim gideceğim yani. Evinden geçtim diye de beni böyle kovalamazsın ki. Kovalama. <laughs> Hemen şöyle geçtik sanırsam yakalanmadan. Oh be, o neydi öyle? Bir de iki defa geldi arkadaşlar. Yani ben uyandım, uyudum, uyandım, tekrardan geldi. Buraya da bir tane böyle tren gibi bir şey yapmışlar. Gidiyor mu ki bu? Tren, aa gidiyor. Gidiyor arkadaşlar, tren gidiyor sanırsam. Hemen şöyle yolumuza gidelim. Bakalım ya ne oldu ben anlamadım ki. Değişik değişik şeylerle karşılaştık. Canavar mıydı artık? Deli hastanesinden kaçtık arkadaşlar sonunda. Sanırım sonra da kaçtık. Hemen şöyle gidelim bakalım bizi nereye götürüyor acaba? Bizi nereye götürüyor çok merak ediyorum. Hadi kardeş dedim ki sanırsam sona gelmiş arkadaşlar. Yani bu kadar mıydı? Kaçış bu kadar mıydı? <laughs> Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz videoyu like atmayı unutmayın. Bir de böyle abone butonuna basarsanız beni mutlu edersiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.